Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bitcoin video analizi videosuna hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin'i yine kısaca bir inceleyelim. Kısa vadede, uzun vadede durumda değişiklik var mı? Ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar, gene uzun vade takip etmeyenler için, uzun süredir yani e, takip etmeyenler için bir hatırlatma yapalım. Uzun vadede bizim yaptığımız şey burada bir bir iki, üçüncü dalga, yatay dört ve sonra bir beş. Yani e, öngörümüz bu şekilde. Şimdi bizim anlamaya çalıştığımız bölge şurası. Acaba burada biz nasıl bir hareket yapıyoruz? Şimdi buraya geleceğiz. Burayı log'dan çıkıp bir anlamaya çalışalım. Şimdi buradaki harekette önce ne demiştik? Önce e, iki tane ana ihtimal var demiştik. Ya bir üçgen tarzı bir hareket yapıyor bu arkadaş. Şöyle yapayım. Ya bir üçgen tarzı beşli hareket bir, iki, üç, dört, beş ile dördüncü dalgayı bitirip yukarı kırılma. Ya bundan bahsetmiştik ya da bir tarz bir flat yapı, A B C yapısı ve burada yeni bir trend başlangıcı ile yukarı gidiş. Şimdi e, bu iki ihtimal hala e, mümkün olsa da e, yeni bir üçüncü ihtimal ortaya çıkıyor. Ondan bahsedeceğim. O da şu. E, şu üçüncü dalga şurada bitmiş olabilir. Burada bitmiş olabilir. Ardından şuradaki hareket e, bir A, yani burada bir expanded flat yapıyor olabilir A B C ile. Tekrardan şöyle bir iniş, şuraya yükseliş, düşüş ve buralardan yükseliş. Şimdi bunu da anlatmaya çalışacağım. Ne demek istiyorum. Ama bizim kısa vadedeki hareketimiz, bu arada e, bilenler bilir arkadaşlar, bizim bir Telegram grubu var. Ben orada işlemler yazıyorum. Trade setup'lar veriyorum arkadaşlara. E, Patreon üzerinden üyelik yapıyoruz. Şimdi geçenlerde şöyle bir grafik atmıştım oraya. Onu direkt burada açıklayayım. Şimdi e, bizim için önemli olan şey şu. Bir düşüş olduğunda, şöyle bir düşüş olduğunda, düşüş geri toparlamaya başladığında nerelerde takılabilir? Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Fibonacci çekiyoruz. Bakın, bakın, bakın şu Fibonacci, bu Fibonacci'yi çekip maksimum tepeden dibe Fibonacci çekip diyoruz ki yüzde elli bir, yüzde elli ile altmış beş arası şu yani beyaz kutu direnç olacaktır. Bu beyaz kutuya girmek zorunda değil fiyat ama genellikle girmek istiyor. Şimdi bu beyaz kutuya girmesini bekliyorsak, en azından bir red yiyecek olsa bile, red yiyecek olsa bile biz reddin bu kutunun şey, yanlış şey tuttum. Red yiyecek olsa bile bir yerden buradan red yiyip aşağı inmesini bekliyoruz değil mi? Şimdi peki şurada yaptığı hareket neye benziyor? Şimdi diğer bir kuralda özellikle price action yapan, price action sal yaklaşımda bir yükseliş başladığında, bakın şuradan itibaren bir yükseliş başlıyor. Higher low, higher low devam ediyor. Şöyle fiyatın şuradan yükselmeye başladı arkadaşlar, bakın. Yükseliyor, iniyor, yükseliyor. Yani böyle bir sıkışan bant içerisinde ilerliyor. Şimdi böyle bir durumda e, bizim Oluşan dipleri birbiriyle bağlayıp ilk tepeden uzattığımızda şu paralel şey görüyorsunuz değil mi? Bakın şunu iyice belirgin yapayım. Şu paralel bandı görüyorsunuz. Fiyat bu paralel bandın dışına e, çok net bir şekilde kırıp çıkamazsa yukarı anlamda burada bir düzeltme hareketinin olma ihtimali çok artıyor. Şimdi ilk hareket yaptığında bakalım ne olmuş. Buradan bir zıplama gelmiş, geri çekilmiş, tekrar zıplama. Arkadaşlar bakın şurada bir red diyor değil mi? Ya bu tesadüf olabilir mi mesela? Bu tesadüf olamayacak kadar mükemmel bir nokta. Neden? Çünkü şu dipleri birleştirip uzattığınızda şuradan e, paralel band uzattığınızda bakın nokta atışı şuradan red yemesi hiç tesadüf değil. Ya buradan red yiyor. Peki tamam yemiş. Bundan sonraki hareket ne olacak? Şimdi bizim e, daha sonra bizim değil de benim beklentime göre e, buradaki hareketi ben Elliott dalgası olarak modelliyorum tabii. Yani W X Y olarak yeşil, e, sarı W X Y olarak modelliyorum ve buradaki e, burada farklı sayımlar da olabilir. Çok takılmaya gerek yok. Bu video çok detaylı olmasın. Yani burada üçgen de olabilir, başka bir şey de olabilir. Bir tarz burada hareket bittikten sonraki başlayan hareket önemli bize. Şu, bunu A, B, C. Benim kısa vadedeki beklentim bu şekilde. Bu C uzayabilir. Buralardan da yarım kalabilir. Ama buralardan bir yerden aşağı iniş. Aşağı iniş başlayacaktır diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Şimdi peki bunu e, sebepleriyle ve yukarı yükselecek hareketin yaklaşık nerede bitebileceğini anlamaya çalışalım. Şimdi şu üçgensi yapı kırıldıktan sonra ilk hareket A diyoruz değil mi? Şimdi saatlik grafiği alıp bunu anlamaya çalışalım. Şimdi e, bakın üçgen kırılmasını burası olarak alıyorum ben. Onun sebepleri de var tabii de şimdi çok detay girmiyorum. Buradan buraya bir dip tepe olayı var. Hemen Fibonacci çekiyorum ve ne yapıyorum? yüzde elli altmış bir arasında altmış beş arasında hemen kutumu koyuyorum. Diyorum ki burası benim ideal alım bölgem. Ben buradan alacağım. Buralarda uğraşmayacağım. Buradan alacağım. Ne yapacağım? Aldıktan sonra fiyatın dip yaptığı yerden yeni bir Fibonacci uzantısıyla ve benzeri burayı zaten makroda biliyorum ki benim bu kutu büyük bir direnç yani. Bu kutu yani elli iki bin, elli beş bin, elli altı bin arası falan büyük direnç. Buraya gelse satacağım diyorum kafamda. Ve diyorum ki şu inişi o zaman Elliott dalgası olarak modelleyeyim. İşte bana burada bu bilgiyi Elliott dalgası veriyor. Ne yapıyorum burada? İlk, ilk gördüğüm ne? Şöyle bir iniş. Aa, bir dakika. Şöyle bir iniş, yükseliş, ardından iniş var. Şimdi burası düzeltmesel bir yapıya benziyor. Nasıl benziyor derseniz yani bunu e, binlerce grafiğe baktıktan sonra yorumlayabiliyorsunuz. Burası çok net düzeltmesel bir bölge ve A B C tarzı bir yapı var. Şimdi A B C tarzı bir yapı olduğuna göre C nerede bitebilir? Yani sarı C nerede bitebilir? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi ilk yapacağım şey e, dedim ki tam A burası, B burası ve C'yi bekliyorum. O zaman C için A'nın boyunu B'den uzatacağım. Fibonacci uzatmasıyla ne yapacağım? A'nın boyunu alacağım. B'den uzatacağım. Ve diyeceğim ki benim için C şu bölgeye kadar rahatça gelmeli. Gelmeli, gelebilir. Yani yüzde yüz, yüzde yüz yirmi yedi. Bir kere burada bir konfluence oluşuyor. Hatta C yüzde yüz altmış bire kadar ilerleyebilir. Yani şimdi benim için diyorum ki öncelikle bu bölgeyi hesaplıyorum, e, koyuyorum. Bu bölge geldiğinde alım olarak ciddi olarak düşünmem lazım, düşünmem lazım olan bir bölge diye kendime hatırlatıyorum. Sonra Şu B'den sonraki inişi modellemeye çalışıyorum. Şimdi B'den sonraki inişte çok net bir şekilde impulse var. Impulse C dalgası orası diyorum. Ne ilk dip tepeyi bir iki olarak alıyorum ve sonra şu inişleri şöyle bir iki üç dört beş olarak modelliyorum. C'nin beşinci turuncu dalgasını bulmaya çalışıyorum. Şu anda bitti ya da bitmek üzere. Ben zaten geçenlerde bizim mesela Telegram grubunda fiyat buradayken şu okları koydum. Kısa bir yükseliş, ardından iniş, sonra büyük yükseliş diye. Aynen iniş değiştirmeden o yüzden devam ediyorum. Şimdi C bitecekse ne yapıyorum? E, tabii çok hassas C'nin beşinin yerini bulmak için yöntemler var. E, üçün boyunu alıp dörtten uzatıp yüzde elli altmış bir arası var ve benzeri. Onlara şimdi girmeye de gerek yok ama kısaca benim için divergence önemli. Nerede divergence önemli? üç ile beş arasında bakın arkadaşlar. Saatlik grafikte dört saatleri var. Burada divergence'lar var. O zaman ben diyorum ki e, fiyat düşüşü bitti ya da bitmek üzere. Yani son demlerinde, son birkaç günü ve ardından yukarı bir hareket gelecek diye kendimi hemen hazırlıyorum. Ve diyorum ki eğer yukarı hareket gelecekse tabii ki o gelmeden onu hesaplamaya girişmek çok erken olur. Ama gelecekse bu sefer C, mavi C yani yeşil, e, hep yeşil diyorum ya, sarı Y nerede bitebilir? Onun için de gene Fibonacci uzatmasıyla mavi A'nın boyunu alıp işte şu biteceği yerde tam nokta artık nereden bitecekse ortalama bir yer alayım. Buradan yapıyorum. Ve diyorum ki artık benim yukarı çıkışlarda ciddi olarak direnç bulacağım bir diğer bölge burası olacak. Zaten o da önceki kutumun içerisindeki bir kutu. Yani bu bölgeye geldiğinde ben ciddi anlamda tamam direnç bulacak diye kendimi hazırlıyorum. Şimdi benim yaptığım şey ne? Kısa vadede alımcı, alıcı olmak. Alıcı olmak ve e, şu yukarı gelecek hareketi, gelmesi çok çok muhtemel hareketi buralardan e, yakalamak. Şu kutu içerisinden şu anda girdiği zaten çok net yakalamaya çalışmak. Buralardan yukarı döndükten sonra e, elli bin, şey, elli iki bin, elli beş bin, elli altı bin ve benzeri bölgesinde bundan e, satışta kâr etmek amaçlı. Ama peki benim bu yaklaşımım e, makro bölgede bir şey değiştirebilir mi? E, bir de eğer fiyat buralara gelmeye kalkarsa bu paralel bandın dışına çıkıp benim düzeltme yaptığını iddia ettiğim yapıyı bozabilir mi? Arkadaşlar oradan da e, ikisini de yapabilir. Şöyle, paralel bandın yüzde yüz içinde kalacak diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey olabilir. E, buradan yukarı çıktıktan sonra zamana yayılmış bir çıkışla buralardan şöyle biraz overthrow yaparak da inebilir. Ama illa bu paralel bandın yüzde yüz uymak zorunda değil. Buralardan eğlenip işte C, C'nin bir ikisini, üç dördünü böyle beş yapıp aniden bir düşüşle aşağıda inmeye devam edebilir. Bu, bu tarz bir hareket yapabilir. Yani bazen paralel bandın yüzde yüz içinde nokta atışı kalmak zorunda da olmayabilir. Şimdi buradaki birinci senaryo bu. Ee, ikinci senaryo da var. Burada benim anlatmak istediğim, bu grafiği bozmak istemiyorum. Ee, ikinci bir senaryo açayım ben. Başka temiz bir grafikte B T C U S D deyip Bitstamp'a bakalım bir. Şimdi temiz bir grafikte ben e, başka bir senaryodan daha bahsetmek istiyorum. Şu grafiğe bakalım, önceden ne yazmışız etmişiz. E, tamam, bunu silip baştan göstermek istedim. Bölgeyi şey yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar temiz bir grafikte bizim e, odaklandığımız nokta burası değil mi? Odaklandığımız nokta için hemen hemen tepesinden dibine Fibonacci'yi çekip hemen benim için önemli olan red bölgesini işaretliyorum. Diyorum ki benim için önemli olan red bölgesi burası. Buraya geldiğimde ciddi anlamda satıcı olmalıyım diye kendime önce şey yapıyorum. Peki şuradan yükseliş. Şimdi burada çok farklı Elliott dalga modellemesi yapanlar var. Buradan yükseliş farklı şeylerle de olabilir. Ondan bir tanesini daha anlatacağım size. Bir de arkadaşlar burada bir A B C yapısı olabilir ve C'ler e, bildiğiniz üzere, yani <laughs> en azından bu konuları az çok bilenlerin bildiği üzere e, diagonal yapıda olabilir. C e, şöyle bir yapıda olabilir. Şimdi diagonal yapı ne demektir? Onu hemen kısaca bilmeyenler için özetleyeyim. Şimdi biz normalde impulse, bakın şurası bir impulse'a benzer bir yapı. Gerçi burası A B C olabilir de. Şöyle söyleyeyim. Trend eden piyasalar beşli hareket eder. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi özellikle dikkat ettiğiniz üzere üçü çok şiddetli çizdim. Çünkü genelde üç e, şiddetli olur. bir, iki, birin en az yüzde ellisini geri alır. dört, üç e, o kadar geri çekilmez. Daha kısa geri çekilmez. Ve son beş hareketten sonra piyasalar e, genellikle ne yapar? Bir düzeltme yapar. Bir A B C düzeltmesiyle tüm yükselişin gerisini ver, e, yarısını ya da yüzde altmış ve benzeri oranda düzeltmesini yapar. Şimdi bazen de böyle çok temiz bir, iki, üç, dört, beş olmaz. Deminki çizim grafikte bir şeye dikkat etmişiz. bir, iki, üç, dört, beş gibi bir şey çizdim. Şimdi dört, iki, birin tepesinden çok uzaktaydı. Ama bazen şöyle olur. Ee, bir, iki, üç, dört, yani dört birin tepesinin altına iner ve beş. Böyle bir yapı olur ve siz bu yapıyı şöyle bir sıkışan bir e, üçgen, sen, sıkışan bir şey içine hapsedebilirsiniz. Şimdi buradaki diğer ihtimalde böyle bir şeyin oluyor olması ve bu diagonal yapılar kendi içerisinde A B C yapabilir. üç, dört, beş. Şunu biraz daha şöyle çizeyim daha doğru olacak şekilde. Şunu bir üst cycle alayım. Şimdi diğer senaryoda diagonalde çok net kural vardır. Eğer bir contracting diagonal, yani sıkışan diagonal. Bakın arkadaşlar burada şey de göstereyim. Üçlü hareketi göstereyim. E, birin içindeki üçlü hareket. Değil mi? Üçün içindeki üçlü hareket. Bu durumlarda bir de dört. dördün çekilmesine şeyden bakılır. Dipten bakılır. Ve yüzde elliden destek bulmasını beklersiniz. Bakın arkadaşlar yüzde elli çok yaklaşmış. Zaten önceki anlattığım analizde de bitmek üzere ya da çok az kaldı değil mi? Şöyle bir hareket yapabilir bu direkt. Yani bitmesi, o zaman ne yapacağız? Şunu şöyle yaklaşık bir şeyler çizeceğiz. Yani bu diğer senaryo hiçbir şey değiştirmiyor aslında. Kısa vadede ya A B C ile Y'yi bitirmemizde, diagonal ile C'yi bitirmemizde çok bir şey değiştirmeyecek. Kısa vadede yakında düşüşün bitip yukarı evrilmesi şeyi üzerinden konuşuyoruz şu anda. Şimdi bu durumda üçün boyu birden kısa olur, beşin boyu üçten kısa olur. Bir kontrol edelim. Önce ne yapalım? birin boyunu alalım. birin boyunu alalım. ikiden uzatalım. Bakın arkadaşlar, bunu daha hassas ölçmemiz lazım. Çünkü seviyeler çok yakın.
Olabilir mi acaba diye. Birim boyunu alıp ikiden uzattığımızda üç aslında tam birim boyuna gelmiş. Normalde tabi bu borsadan borsaya da değişebilir. E, borsadan borsaya değişebilir. Normalde contracting diagonallerde üçün boyu birden, beşin boyu da üçten kısa olur. Yani belki burada nokta atışı bazı borsalarda kısadır. Şu anda burada yüzde yüzüne gelmiş gibi gözüküyor. üçün boyunu aldığımızda da tabi dört daha bitti, bitmedi yani. dördün nereden biteceğini bilmiyoruz ama e, şuradan bir yerden bitse desek o zaman beşin de aslında elli iki bin altı yüzü çok fazla geçmemesi lazım diye yorum yaparız. Ama dediğim gibi bu kısa vadedeki senaryolardan bir tanesi. Bu benim birinci senaryom mu? Hayır, bu benim birinci senaryom değil. Birinci senaryom önceki anlattığım. Ben sadece böyle bir senaryodan da, da farkında olmak lazım. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Benim birinci senaryom bu. Birinci senaryom, birinci senaryom diagonal falan değil. Şu kutu içerisinden bir yerden dip bulup temiz bir impulsla yukarı gitmek. Temiz bir C impulsıyla bir, iki, üç, dört, beş ile yukarı gitmek, sonra düşüş. Benim e, şeyim bu. Ha tabii bu bölgeyi çok ciddi bir direnç olarak görüyorum. Yani şöyle aniden üstüne de salıp aşağı inebilir. Bazen içinde tutunup yukarı yap şöyle inebilir. Bitcoin çok değişik değişik hareketler yapabiliyor. Onlar çok şey, e, oraya geldikten sonra düşüneceğimiz hareketler. Ama bence şu an açıkçası hani alım bölgesi. Ben şahsen hatta bizim grupta da şu an alım yönünde işlemler yapıyoruz biz. E, ve, ve karlı oluyor şu andaki alım yönündeki işlemler. Şu anda ben kesinlikle bazıları short, shortlayayım falan filan diyor. Ben, ben doğru görmüyorum. Aşağı gidecekse bile bu bölgede shortlanmaz arkadaşlar. Bu bölge destek bölgesi. Ee, arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Ee, beni takip edebilirsiniz Patreon'dan, kripto, şeyden, Telegram'dan kriptonuri olarak. Ee, katılmak isteyenler de Patreon'dan katılabilir. İşte bizim Telegram'ımıza girebilir. Ee, işlemleri, analizlerimize ulaşabilir. Güncel. Onun dışında böyle ara ara video çekmeye çalışıyorum. Bu videoları daha çok çekmek istiyorum ama arkadaşlar çok da fazla izlenmiyor yani. Sonra iki üç bin kişi izliyor izlenmesi. E, çok da fazla izleyen olmayınca da insan çok çekisi gelmiyor. Eğer artarsa ben de daha fazla çekmeye çalışırım. Ee, inşallah karlı, bu, bu piyasa sizin için karlı olur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.